Burası tabii şehrimizin artık çok önemli noktalardan bir tanesi. Bu aslında sadece şehrimiz için değil, bölge için çok önemli noktalardan bir tanesi. Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimizden daha fazla diğer şehirlerden vatandaşlarımız buraya geliyor ve vakit geçiriyorlar. Özellikle tatil günlerinde. Tabii biz burayı da her geçen gün geliştirmeye çalışıyoruz. Hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem de özel yatırımcıya da burayı açmak suretiyle inşallah birkaç yıl sonra Yedikuyular Kayak Merkezi önemli bir kayak merkezi, daha da önemli bir kayak merkezi olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda ciddi manada burada kayakla ilgili tüm aktiviteleri yerine getirmeye çalışıyoruz.
2 yıldır burayı tabii hem kar yoksunluğundan hem de depremin etkilerinden dolayı açamamıştık. 5 Ocak itibariyle de tam anlamıyla burayı açmış olacağız. Şu anda bile büyük bir bölümünde aslında açılış yaptık. Ama 5 Ocak itibariyle de inşallah tam anlamıyla tüm organizasyonlar hizmete girmiş olacak. Bu sezon 600 bin üzerinde buraya ziyaretçinin gelmesini, katılım olmasını hedefliyoruz inşallah. Dediğim gibi bölgenin en önemli aslında mekanlarından bir tanesi bizim Yedikuyular Kayak Merkezimiz. İnşallah biz de her geçen gün burayı daha da iyileştireceğiz. Sosyal mekanlarla, işte vatandaşların vakit geçireceği mekanlarla, yine kayakla ilgili diğer mekanlarla burayı zenginleştirmiş olacağız.
Hadi Fırat Başkanım.
Aa, gelin bakalım.
Siz de görüşürüz.